Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Kadir Sezer, Kayseri Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Mekatronik ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle mikroişlemciler ve mikrodenetleyiciler iki dersi için Android telefondan Bluetooth ile L E D kontrolü uygulaması yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Elimizde bir adet Arduino programlama kablomuz mevcut. Bir adet üç yüz otuz ohm direncimiz mevcut. Bir adet L E D'imiz mevcut. Bir adet Bluetooth modülümüz mevcut. Bir adet Arduino Uno'muz mevcut. Ve bir adet breadboard'umuz var. Ve jumper kablolarımız var bağlantılarımızı yapabilmemiz için. Arkadaşlar, size H C sıfır altı Bluetooth modülümüzden bahsedeyim. Bluetooth modülümüz üç nokta altı volt ve altı volt arasında bir beslemeyle çalışıyor. Üzerindeki ifadelerden bahsedecek olursak V C C ve G N D bizim beslemelerimiz. T X T yazan yani transmit anlamına gelen, e, verici ve aktarıcımız mevcut. R X T yazan ve receiver anlamına gelen bir alıcımız mevcut üzerinde. C sıfır altı Bluetooth modülümüzün diğer kısmına bakacak olursak modülümüzün üstünde elektronik devreler, S M D elemanlar ve çipler olduğunu görüyoruz. Altın sarısıyla gözüken yer ise burası iletken. Bu kısım bizim Bluetooth'umuzun haberleşmek için kullandığı anteni. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantı işlemlerine başlayabiliriz. H C sıfır altı modülümüzü board'umuzun herhangi bir yerine takıyoruz. Daha sonra Arduino'muzun beş voltundan alıp board'umuzun artısına bir kablo takıyoruz. Daha sonra Arduino'muzun G N D'sinden alıp board'umuzun eksisine takıyoruz. Ve şimdi modülümüzün beş voltu yani V C C yazan kısmına jumper kablomuzu takıp bunu da board'umuzun beş voltuna takıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise modülümüzün eksi yani G N D olan kısmına jumper kablomuzu takıyoruz hemen önüne ve onu da board'umuzun G N D'sine yani eksisine takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Bluetooth modülümüzün üzerinde yazan T X yerine jumper kablomuzu hemen takıyoruz. Ve bunu Arduino'muzun şurada sıfırla gözüken R X yerine yerleştiriyoruz.
Başka bir jumper kablomuzda R X T yazan yere takıyoruz ve Arduino'muzda T X'e gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Böyle yapmamızın sebebi birbirine zıt olması lazım. Alıcı verici olacak şekilde olması gerektiği için bu şekilde bağlıyoruz. Evet, şimdi L E D'imizin kısa bacağını board'umuzun eksi kısmına, diğer bacağını ise herhangi bir beşliğe takıyoruz. Daha sonra kullandığımız üç yüz otuz ohmluk direncimizi L E D'imizi taktığımız beşlinin hizasına, diğer bacağını ise karşı taraftaki bir beşliğe, herhangi bir beşliğe takıyoruz. Daha sonra bu dirence bilgi gelmesi için direncin olduğu hizaya bir tane jumper kablo takıyoruz. Ve bunu da Arduino'muzun dijital kısmında herhangi bir yere takıyoruz. Ben dört numaraya taktım. Evet, şu an <clears throat> bağlantılarımızı kontrol etmek için Arduino'muza güç veriyoruz. Bluetooth modülümüz çalışacak mı bakalım. Evet, şu an Bluetooth modülümüzün çalıştığını görüyorsunuz. Ancak şimdi biz telefonumuzla bu modüle bağlanamayacağımız için şimdi gelin hep birlikte <clears throat> uygulamamızı yükleyelim ve gerekli ayarlamalar yapalım. Evet arkadaşlar, uygulamamızı indirdik. Ee, Arduino'muza kodumuzu da yazıp yükledik. Şimdi deneyelim. Şu an H C sıfır altı modülüne bağlanıyorum uygulamadan. Evet, şu an bağlandık. Şimdi deneyelim. Evet, çalışıyor şu an lambamız, led lambamız yanıyor. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.